Dolandırıcılık başlıklarıyla devam eden soruşturma kapsamında bebek ölümleri ilk defa bu tarihte dahil ediliyor. Yani on altı Eylül iki bin yirmi dörtte biz o teypleri, bilgileri aldıktan sonra bizim müfettişlerimiz, bu tabi hocalarımızdan illiyet bağında alınca on altı Eylül'de oturuyorlar, raporu yazıyorlar ve yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte mevzuata aykırı işlemlere ilişkin tespit edilen raporlamayı yapıyorlar ve hastanelerin kapatılma önerisini sunuyorlar. Müfettişler, yani bizim idare tarafı, Sağlık Bakanlığı tarafı yirmi sekiz Eylül itibariyle müfettiş bazında bunların illiyeti var. Bu bebeklerin ölümüyle, onun için ilgili maddelere göre hastaneleri kapatın diyor. Kime diyor? Bizim Teftiş Kurulu Başkanlığımıza diyor yirmi sekiz Eylül'de. Ve aynı zamanda da savcılığa da bunu bildirince savcılık da on altı Ekim iki bin yirmi dörtte iddianamesini bitiriyor. Savcılık ve sunuyor. Yani esasında bu işin ne kadar birbiriyle ilişkili ve koordineli olduğunu anlatmak için söylüyorum. Ve biz de on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte, yani savcılık iddianamesi bittikten iki gün sonra da hastanelerimizin ruhsatlarını iptal ediyoruz ve kapatıyoruz.